Merhaba arkadaşlar. Temel bilgisayar ders serimizin onuncu serisindeyiz. Burada görev çubuğumuz nedir? Görev çubuğumuz burasıdır. Burada sekmelerimizi görebiliriz. İstediğiniz sekmeyi buraya koyabilirsiniz. Ve bunların ayarlarının nasıl yapıldığını size göstereceğim. Görev çubuğu ve gezinti olarak burada gösteriyor. Gene denetim masasındayız tabii ki. Görev çubuğu sekmesine bir defa tıkladığımızda karşımıza görev çubuğu ayar ekranımız gelecek. Öncelikle bakın bu kısımda en alt köşede gördüğünüz ara seçeneğinin arama kutusunun nasıl olacağını belirtebilirsiniz. Burada gizleyebilirsiniz veyahut arama simgesi ve etiketinin görünmesini isteyebilirsiniz. Haricinde görev görünümünü burada getirebilirsiniz. Ve pencere ögelerini burada gösterebilirsiniz. Bunu kapatıp açabilirsiniz arkadaşlar. Bakın görev görünümünü buradan kapattım. Buraları tabii ki öğrenmeniz için birazcık e, meraklı olmanız lazım, okumanız lazım. Tarih saat ayarlarını bu kısımda da yapabilirsiniz. E, yani buradaki tarih saatin nasıl görüneceğiyle alakalı tarih saat dilimini otomatik ayarla veya e, U T C İstanbul formatında saatimi göster, takvimlerimi göster ve bölge dil ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada zaman ve dil bölge seçenekleriyle e, bölge ekleyebilirsiniz kendinize. Türkçe kısmına geldiğimizde dil seçeneklerini göreceksiniz ve burada klavye düzenini burada ekleyebilirsiniz. Buradan dediğim gibi e, görev çubuğu ayarlarını bu kısımda yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz geri gelelim. Zaten bölge ve dil ayarlarına ilerleyen videolarda daha sık değineceğiz. Sonraki zamanlarda neler yapabiliriz? Başka nelere izin verir? Sık kullanılan kişilerin görev çubuğuna, sık kullanılan kişilerinizi görev çubuğuna sabitleme, pil simgesini görev çubuğunda gösterme veya gizleme gibi seçenekleri burada seçebilirsiniz arkadaşlar. Bildirimlerinizi gene buradan ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi burayı birazcık kendiniz kurcalamanız lazım. Yalnız aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazın. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Burada nelerin görünüp nelerin görünmemesi gerektiğini buradan ayarlayabilirsiniz. Diğer sistem tepsisi dediği yer burası arkadaşlar. Bu kısım burada hangilerine izin veriyorsanız onları gösterecektir. Örneğin Microsoft'un üç yüz altmış beş Copilot App uygulamasını ben burada da görmek istiyorum. Veya Bluetooth cihazları burada da görmek istiyorum derseniz bu kısımda görebilirsiniz. Dediğim gibi e, bu ayarlamaları bu şekilde buradan yapabilirsiniz. Bu kısma kadar geldiyseniz ve beni dinlediyseniz teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın arkadaşlar.